Video 25'e hoş geldiniz.
Annesi.
Bugün yeni bir oyunumuz varmış.
Yani babacığım.
Yeni bir oyunumuz varmış. Satranç tahtasıyla falan oynayacağız. Rakibimizin bir tanesi Rus satranç oyuncusu Begüm Naciye Salkımtaş.
Bir baksınlar iyice. Bir bakın toprağı açın da içine.
Diğer tarafta Fransız Adelia Bade Salkımtaş.
Ne olacak? Ne olacak?
Prenses. Prensesim.
Yavrum.
Tamam, Rus Prenses Begüm Naciye.
Ay kıyamam.
Burada da
Evet Naciye.
Benekli'ne iyi baksın. İyi bakın Benekli'ye.
tamam, Prenses Begüm diyorum.
Anneme iyi baksınlar diyor.
Naciye olmasın. Naciye var.
Ha tamam, Naciye olmasın. Bu da
Adıyla bari şarkım.
Vay öldüreceksin hayvan vallahi.
Adelia Bade Fransız prensesi.
Ay ay.
Şarkımın taş nerede?
Pardon, Salkımtaş da var sonunda.
Zavallı hangisi? Kesin o kahverengi yavru.
Evet, oyunumuza başlıyoruz.
Fransız'da da biliyorum.
Kağıdın birini çalmış bu. Kağıdı gördüm götünün altında. Çalmış.
Ya ben! Oynamıyorsun. Oynamıyorsun.
Oyun oynayamayız ama kağıdı ver.
Kimse.
Kağıdı ver, oyun oynayamayız.
Hangisi biliyor musun?
Heh.
Ya burada hepsini
Bir tek beyaz kaldı. O beyazı
Hadi.
çalıştım ben biriydi.
beyaz gibi yapmışlar. Beyaz.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Nasıl oynuyoruz?
Şimdi benim oynamatı sen oyna.
Evet, çok tatlı olurdu ya.
Begüm.
Neyse gelince severiz iyi küçükleri.
Ben çıkacağım.
Hadi.
Lütfen.
Ölmezlerse.
Tamam, ben buradan oynayacağım. Hadi nasıl yapıyoruz?
Olsun olsunlar. Demek ki yerlerini beğendiler.
Kaç geldi? 2. At Begüm.
Bunu hoşçakalın.
Ben kaçırlar diye düşünmüştüm, kaçmadılar.
Uzağa atma. Şuraya at işte. Bak bak, ayağımın burasına at. Bak. At.
Öbürküler hepsi kaçtı yavrular.
Hı, gene attı oraya ya. Ya bu çocuğu var ya, çöp tenekesinin kenarına bırakıp geleceğim ya.
Tipsizler kuşlar ya.
Ya da 1 milyoncuya mı götürsem, bunu versem de mandal falan mı alsam?
Kocaman. Bir
Ben mi seçiyorum?
Evet.
Evet çok tatlı. Bakayım bakayım da bir seveyim.
Seçiyorum. Hemen seçtim.
Seçin ben benim.
Al bakalım.
Elma çıktı.
O koca kafayı çok özledim.
Elma mı?
O koca kafayı çek kahverengi.
Fil.
Fil mi? Fili nasıl oynatacaksın ama?
Ben de aksine küçük sevmiyorum. O koca kafaları seviyorum.
O zaman şöyle yapalım. İlk etapta piyonu bir oynatalım. Fil çünkü piyano oynamadan fil oynamaz.
Kupkarı. O kahverengiyi seviyorum. O etli putlu var ya bir tane orada.
Ya filmi bak.
Bayılıyorum ona.
Fili onun üstüne arkadakiler onların üstüne atlayamaz ki.
Geliyor ona. Tam ele avuca geliyor ya.
Sadece at atlar.
Çok tatlı.
Fil ya.
Fil atlayamaz.
Onu tutun.
Ya.
Tutulmuyorlar. Bunlar çok vahşi.
İşte şimdi olmayacak.
Demek ki bu oyun çöktü. En başından çöktü.
Bunlar.
Baba fil
He?
Adam seviyor mu orada? Yemini suyunu veriyor gidiyor.
Öyle değil ama.
Hı.
Mesela fil çıkınca yanından seçiyoruz.
Demek onlar daha çok seviyorlarmış.
Anladım.
Seçiyoruz.
Ya.
Dökme, dur bir oyun bozulur. Video çekiyor.
Acaba o kara olan erkek mi yavru?
Bu.
Evet, hadi bakalım.
Ben
İnşallah erkektir.
Ne çıkacak bakalım.
Ha dişi olsun inşallah.
Piyon.
Tamam, dişi olsun.
Piyon.
Daha iyi.
Piyon.
Evet, piyon.
Sürpriz ya. Vay, gece gece sevindirdin iyi.
Evet.
Güzel bir haber verdin gece gece.
Begüm de bir tane piyon oynasın.
Güzel.
Dedem bazen işe yarıyor.
Sonra da o ne?
Aynen o işi beceriyor.
Oynamışım bu.
Neyse bugün yandık hepimiz ailecek yandık.
Karar verdim. Geçtim ben.
Evet arkadaşlar, videolarımızı sabote eden Begüm şu anda bizim oyunumuzu bozuyor.
E yarından sonra yıkamayacak mıyız sen bunu? Yukarı nasıl karıştıracağım biberi?
Bir uykum geldi. Bir göt mü? Ne yazıyor Bade?
Bizim şimdi bu biberi karıştırmamız lazım ya. Bizi karıştırmamız sürekli elimiz yanıyor.
Vallahi öyle bir şey yazıyordu. Bakacağım bir. Bir bakayım ne yazıyor.
İşe yaramıyor eldiven. Vallahi işe yaramıyor.
Videoda oyuna başı. Aa!
Ses geliyor.
Alo?
Vallahi eldiveni boş ver, inşaat eldiveni giydim.
Ben ne yaşıyorum?
Metehan.
Elim yanıyor.
Yendi. He?
Kim yendi be? Ben son anda da göremedim.
Bir çıkarttım eldiveni.
Video çekiyorum da
Turuncu
Sen yendin.
Bade ile Begüm'e.
oluyor.
Sen yendin.
Ben yendim değil mi? Aferin bana.
O derece acı.
Ama zor yendim. İyi oynadın ha.
Vallahi benim Alex Arnold ben sağa vurdu. Sağa atayım dedim. Ya kurtar ya kurtar dedim.
Hı.
Vurdum.
Oynanıyorsun.
Baktım kurtarmış.
Sen Mahrez'i de transfer etmişsin.
Kurtaracak o işi.
He.
Vallahi güzel oynadın ha.
Sergio Ramos'u gördün mü?
Herhalde dedim yeniliyorum dedim.
Ramos'un
Oo.
Donald mı?
benim Sergio Ramos'u gördüm defansında.
Ya bir de çok ya. Ben yıkıyorduk, girdik denize attık kendimizi.
Sergio Ramos mu?
He, defanstaydı.
Sergio Ramos'u da mı aldın?
Vallahi
Evet. Ben de
Bak.
bitirdik, indik, giyindik,
1455 bin lira para vardı.
He.
gittik Kazanova'ya.
Canlıcı nasıl bir girdi?
Vay.
Aha. Sergio Ramos 1355 bin lira.
Vallahi bir de şöyle gideceğiz ama ya bu Gaznova'yı kirletmişler.
Ben dedim bunu kaçırmam. Defans da çok iyi iş başarır.
Tekne falan çok
Aynen.
Çalarsa oyuncu sakatlandı mı atarım.
fazla eskiden. Tekne pisliğini boşalt.
Girdim, koydum.
Tekne pisliğini boşaltıyor ya.
Adam hem kafa golcüsü
Pisliğini boşaltınca temizlenir.
Hı.
hem bir de normalde daha iyi oynuyor.
Senin adı. Bak ya
Koşucu moşucu.
Ben de defansa Van Dijk'i aldım gördün mü? Hollandalı.
He. Şeyde var, Mesut amcam da var Van Dijk.
Anne anne.
Evet. Geçen gün Dzeko beni yeniyordu neredeyse. İtalya ile Uluslar Ligi oynuyordum. Dzeko gol attı.
Kimle?
Dzeko.
He.
Ha Dzeko değil ya.
Edin Dzeko mu?
All Star maçında All Star.
He.
Dzeko çok güzel oynuyor lan.
Şey, Edin Dzeko mu?
Ha Fenerbahçe'nin aldığı. Gerçekte oynar mı bilmiyorum da oyunda çok güzel oynuyor.
Güzel ya. Bakalım 37 yaşında, 37 yaşındaymış şöyle bir şey diyorlar ama iyi oyuncu diyorlar.
Hı. Evet. Metehan çok uykum geldi. Sen telefonunu şarja tak. Yarın oynayalım tekrar.
Tamam, yarın akşam belki.
Tamam. Öpüyorum dudaktan. Kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi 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 hadi.
Badem'im videoyu kapatıyorum. Bu bizim videomuzu sabote etti. Bir daha bu uyuduğunda yapalım.
Hayır, sen oynayacaksın.
Baksana ne yaptı.
Sen gider misin Begüm?
Hayır, bitti öyle, tamam. Dondurmayı çekmişiz. Yaşasın dondurma.
Bakayım.
Yaşasın dondurma yiyeceğiz.
Nerede?
Hadi dondurma yiyelim.
O zaman ne yapalım?
Dondurma nerede? Begüm'ü uyutalım ondan
He?
Dondurma.
sonra.
Dondurma dolapta. Hayır ya, yarın deniz videosu çekelim. Onu koyalım. Artık yaz geldi, deniz videolarını çekmemiz lazım. Mesela ne yapalım biliyor musun? Konsept yapalım. Bir tane yunus balığı yakalayalım. Sen yunus balığının üstüne bin. Ben sizi aksiyon kamerasıyla arkadan çekeyim. Ben de başka bir yunus balığına bineyim.
Ya Yunus balığını nereden bulacağız?
Tamam, köpek balığı buluruz biz de.
Köpek balığını nereden bulacağız?
Balina da mı yok? Tamam, balina buluruz.
Ya balinayı nereden bulacağız?
Arkadaş kuzu da mı yok? Kuzuya bineriz.
Ya <laughs> hiç deniz gördün mü?
Levrek.
O ne be?
Balık. Tam çupra olsun ya. Çupraya bineriz ya.
Ya ne? Dondurma yedim.
Balık. En sevdiğim balık.
Dondurma.
Bengüsü, yiyor muyuz dondurma?
Pirana.
Pirana mı?
Hı hı.
Annem çuvalları sensin.
O bizim parmağımızı ısırır.
Köpek balığı da dedi. O da seni yutar.
Köpek balığı. Evcil köpek balığı. Isırmaz.
Öyle kaçıyor.
Sen şu anda video açık mı?
Bade Begüm'ün deniz gözlüğünü taktığında çok komik oluyor suratı. Yarın onu da çekelim. Böyle oluyor bak. Suratı böyle oluyor bak. Begüm senin suratın böyle oluyor gözlüğü taktığında.
Ali bak kayıyorum mı?
Video açık mı?
Arkadaşlar şimdi milyonlarca takipçimiz siz uzun zamandır video çekemediğiniz için küsmüşler.
Baba! Bak ne?
Evet, tam 81 milyon takipçi üzülmüş.
Baba şuna bak.
Şimdi onlara neden video çekemediğimizi kısaca söyleyelim. Ondan sonra elveda deyip yataklarımıza dağılalım.
Dağılalım mı?
<laughs> Evet.
Bütün saya.
Dur bir dakika. Begüm kıpırdama. <laughs> Aha dondurma yemiş Bengüsü.
Hayır yemedim.
Yemiş, yemiş söylüyor.
Gözün kızarmış.
Uyuyor mu? Nerede annen? Nasıl annen uyuyor? Hani? Gerçekten uyuyormuş.
Yardım.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şu anda takipçi sayımız 81 milyon 2 oldu. Üçüncü kişi olursanız size bir tane motosiklet hediye edeceğiz. Bade, 81 milyon üçüncü takipçiye motosiklet hediye edeceğiz, tamam mı?
Motosiklet mi?
Hı hı.
Nasıl yani?
Yani 81 milyon üçüncü takipçimize motosiklet hediye edeceğiz.
Neden?
Çünkü takipçi sayımız çok olduğu için.
Ya tamam da şimdi.
Heh.
Önce ya!
Çok güzel olmuş. Tamam arkadaşlar, bunları sapıttı, kapatıyoruz.
Hadi dur. Hani neden video çekemediğimizi söyleyeceksin?
Evet arkadaşlar, neden video çekemedik? Çünkü çok çalışıyorduk, çok işimiz vardı.
Bak
Bahçemiz var, bahçemize duvar örüyoruz. Taş merdiven yapıyoruz. Bir tane de kamelya yaptık şimdi.
Annem ve benim paralarımı çalıyor.
Evet.
Ev yaptıramayacağız.
Evet, bir de o var tabii ki. Bir de Bade'nin annesinin parmağına kalas düştü, dikiş atıldı. Onun şeyi vardı. Bir de böyle bir yaramaz evcil bir yaratığımız var. O da sıkıntılı. Tamam tamam. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Dur parmağım.
Ha, Bade de bugün biber doğrarken elini kesti. Ne biberi? Toz biber yapacaktık. Bu kırmızı toz biber bulduk bir seracı bir arkadaşımızdan. Parmağını kesti. Maalesef.
Ama
Benim de şu anda ellerim cayır cayır yanıyor. Birinci derece yanık gibi. Ayrıca bakın ellerim şişti acıdan. Biber öyle bir acı ki şu anda ellerim cayır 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 yanıyor.
Ben şu anda rahatım parmağımla.
Rahat mısın?
Hı hı, rahatım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ellerimin şuradaki
Bade. Aha, dondurmamız geliyor. Hadi Fransızca ve Japonca güle güle de.
Konnichiwa.
Konnichiwa kardeş. Fransızca?
Hello.
Hayır, ova ova.
Ya işte
Ha tamam, pardon. Hello İngilizce, evet.
hello. Hello. Dur başla.
Hello olur mu? Bye bye olur. Hello merhaba demek.
Ya işte ben herkese merhaba diyeceğim ona.
Tamam, hadi çabuk de o zaman.
Konnichiwa. Hello. Ova.
<laughs> Ha, böyle yapacakmış.